Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zenginle fakir çekeceğiz
Bugün sizlerle birlikte çektik.
arkadaşlar. Ve çok güzel olacak. Hemen gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay, videoyu izlemeye geçelim.
Ah, sabaha olmuş.
Ah, sabah olmuş. Yeni evimde kalkmak çok güzeldi ya.
Aa,
Yeni taşındım ama neyse ev
aa, yeni birisi taşınmış.
2 aydır ama bu ev yapılanı, neyse yeni değil ama neyse.
Gideyim,
Ay çıktım yanlışlıkla dışarıya. Ben yemeğimi
gideyim yemek isteyeyim bundan.
Hemen yemek yeri getireyim.
Tık tık tık.
Kim o?
Ben fakir.
Tamam geliyorum. Ay yukarıdan aşağıya da inmek çok vakit çekiyor. Ne istiyorsun? Canım.
Yemek
Bir kere kapıyı tıklatmayacaksın. Burada zil var.
çalamıyorum.
Çaldım. Ne istiyorsun?
Yemek.
Vermeyeceğim sana.
Ya.
Ay ya da verse miydim ya?
<laughs>
Fakir ya.
Yemek vermedi bana. <laughs>
Çok güzelmiş. Neyse yedim bari. Ay ya vereyim neyse vereyim fakir ya, yine vereyim neyse.
Bana yemek vermedi.
Şöyle yemeğimin bir kısmını şöyle ayırayım. Şöyle bir kısmı şöyle 8 tane. Gel gel ya fakir ya. Gel bari vereyim sana yemek ya.
Tamam.
Bir daha da kapımı çalmayacaksın.
Tamam, çalmayacağım.
Ya fakir midir nedir ya? Sinir etti beni. Sinir etti. Ay gidin ya. İzinli günüm neyse biraz hava alayım, izinli günüm bugün.
Yarısını şuraya koyayım. Şöyle de kıyafetlerime gireyim.
Ay bu sokak lambaları da ne kadar az ya. Şehir yeni ya ondan belki. Ay ben şu evi almak istiyorum ya. Çok güzelmiş. Ay kapısı da açık. Neyse kimse oturuyor mu bari? Neyse. Ben biraz gideyim üşüdüm birazdan hem geleyim gideyim bari.
Şöyle tavuk öl. E ben de alışmışım bu yemekler yemeye.
Neyse şöyle bak iyice giyineyim.
Oturayım ya.
Üşüdüm ben ya. Şöyle bir zırhımı giyeyim. Şimdi yani saldırabilirim birileri falan. Ay bir inek sesleri neydi ya? Tuk tuk tuk. Ay şu adamın yerini bir öğreneyim, ne kadar zengin olduğunu görsün de şu evi bana satsın, çok güzelmiş. Evin sahibinin evine gideyim bari, şuradaki galiba. Şunu gideyim bari. Neyse şu evin sahibini de bir konuşayım. Tık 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 tık.
Gelebilirsiniz efendim. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ben bu evi de istiyorum. Sahibi siz misiniz?
Evet.
Ne kadara satıyorsunuz?
5.64 elmas.
Alabilir miyim?
Evet.
Teşekkür ederim. Şöyle atayım. Ben nakdi alıyorum.
Tamam, alabilirsiniz.
Fazla attım galiba. Biraz fazla attım.
Tamam.
Verir misiniz?
İyi. Şu kadar yeter. Tamam, şu kadar.
Bir tane daha var.
Yok yok.
Var var.
Al.
Ya yok, fazla gelmiş bana. Neyse dur vereyim sana bari.
Tamamdır. Artık bu ev sizindir.
Teşekkür ederim yardımcı olduğunuz için. Neyse şöyle.
Of. Şöyle gezeyim.
Öf, şu evde ne kadar güzel be ya. Neyse. Bakayım. Oo, televizyon falan da var. Masa var. Dur bakayım, inşallah yatakta var. Uyuyabilirim. Ay, çok güzel. Ay şu fakir de uyuyamıyor. Neyse ben yardımcı olayım. En iyisi bir yatak vereyim o zaman ona. Evin burası olmaz benim.
Of. Oturayım şurada. Ya. Ne yapsam? Canım sıkılıyor. Ne yapayım, sonra yemeği mi yiyeyim?
Ay yağmur yağmaya başladı.
Aa, yağmur yağmaya başladı.
Yok ya, ben içiyorum. Yiyeyim bunları.
Tık tık tık. Kapı açıktı da.
Ne? Tamam, ne oldu?
Şimdi ben sana bir yatak getirdim uyumak için.
Tamam.
Şöyle birazcık da yemek getirdim.
Sağ ol.
Şöyle ben de birazcık çubuk var. İstersen bir şeyler yapmak istersen diye.
Bir tane ver.
Şöyle çubuk var. Ama kaldım. Kaldım.
Ay, şöyle uyuyayım.
Şöyle şöyle
Sabah olmuş.
Sabah olmuş.
Neyse biraz dışarı çıkayım, gezeyim.
Neyse yağmur da durdu artık. Yeni evime gideyim bari.
Şöyle.
Neyse şöyle şehirde bol bol gezeyim bari. Gezeyim. Havuza gireyim bugün.
Ay.
Neyse çıkayım birazcık daha hava alayım.
Birazcık gezeyim.
Aa, burada yeni inşaat varmış.
Aa, burada yeni inşaat varmış. Bu ne lan? Bu ne? Apartman mı bu? Apartmanı benim.
Apartman yeni yapmışlar. Çok güzel.
Hı.
Neyse dokunmayalım. Çok da güzelmiş. Apartman. Neyse işim. Ay başım dönüyor. Ay çok kötüyüm.
Aa, ne oluyor?
Su bana ver. Su var mı sende? Teşekkür ederim.
İyi. İyi misin?
Teşekkür ederim. Evet çok iyiyim. Biraz iyileştim. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
İşe gitmem lazım. Aslında sana da bir iş verebilirim. Şu caddeleri yapabilir misin?
Yapabilirim.
Gel vereyim sana bir iş o zaman. Gel eve.
Sana zırh vermeliyim.
Tamam. Zırhlarımı çıkarsam olur mu? Evin kötü kokar.
Evet. Gelebilirsin.
Tamam.
Şöyle gel, şuradan bir zırh seç. Giyin.
Şunu alayım.
Ben istersen çıkayım, sen kıyafetini değiştirirsin.
Tamam.
Şöyle şöyle kıyafetler var.
Of. Tam giyindim.
Burada inşaat malzemeleri var. Şimdi vereyim sana. Ben de seninle çalışacağım.
Tamam.
Şöyle açtım. Ben kıyafetimi değiştirip geleceğim.
Tamam. Tamam. Ben de aldım blokları. Aşağıda seni bekliyorum.
Tamam. Hadi gel.
Tamam.
Malzemeleri ben aldım. Benim malzemem yok.
Tamam. Başlat.
Ben aldım malzemelerimi. Gidelim hadi bakalım.
Ben de aldım.
Hadi gel şu yeni inşaat yapılmış orayı yapacağız.
Tamam. Bir saat sonra. Hı. Şuraları doldurayım. 3 saat sonra. Ah, çok yorucuydu.
Ah, ben de çok yoruldum. Bu kadar yol yaptık bir günde. Yani 3 saat sürdü. Sana bir günün parasını vereyim. İstersen bunları harcama, sana o mavi evi satabilirim. Elmas evi. Hadi iyi geceler, ben uyumaya gidiyorum.
Tamam.
Çok yoruldum.
Ben de. Elmas zırhları vereyim istersen.
Yok kalsın, yarın da giyinirsin.
Evet ya.
Sabah olacak neredeyse.
Hadi ben uyuyorum. İyi geceler.
İyi geceler. Mis gibi uyuyacağım ben.
Ah, sabah olmuş.
Oh, sabah olmuş ya. Yine bir gün çalışacağız. Çok yorucu ya. Neyse uyumaya gideyim. Ben çalışmaya geleyim bari. Şu fakir çağırayım.
Merhaba zengin.
Merhaba. Ay.
Of. Açsan sana bir yemek vereyim. Al.
Hayır, ben daha yarım saat var, gidip kahvaltı edeceğim evde.
Ben de.
Şöyle masada oturayım bari.
Nom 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 nom. Nom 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 nom. Yemek bitti ya.
Yeter ya, çok yedim ben de. Kalkayım. Neyse artık şey gideyim. Şöyle çağırayım, bugün erken gidelim, ne yapalım.
Zengin, ben buradayım.
Hadi gel gidelim çalışmaya.
Hadi gidelim. Ağır.
Şurayı siyah koyacağız.
Ben koydum.
Ben şuraları kazıyım.
Tamam. Sen kaz, ben dolduracağım.
Bu orta beyaz olacak. Dur bir dakika. Ya bir kürek yapabilsem. Şu eve girip kürek yapayım evimde, tamam mı? Bekle beni.
Ben de gelip yapabilir miyim kendime?
Gel yap. Ben sana yaparım.
Tamam. Ben bekliyorum. Şurada bekleyeyim zengini. Of. Zengin.
Neredesin abi? Gel vereyim sana bir dakika.
Geliyorum.
3 saat sonra. Hadi yeni iyisin. Bak bugün çok çalıştık. Patron çok verdi. Al. Al bir dakika vereyim. Al. Bugünün kirası, başının belası.
Tamam ben gidiyorum.
Çalışırsan eğer sana şey veririm. Ay, satarım.
Ev satarsın.
Şu. Evet, şu mavi bir satıyorum. Elmas.
Elmas evi.
Evet. Gel bugün elmas evde kalalım gel.
Neden? Evi kokozdurum.
Yok yok ya gel gel ben de kirliyim gel.
Tamam ya.
Ay yanlışlıkla oldu affedersin. Sen orada uyu ben burada uyuyacağım.
Tamam, iyi geceler.
Ben de uyuyacağım. Çok güzelmiş uyumak.
Oh, sabah olmuş.
Oh sabah olmuş. Çok güzel uyumuşum ya.
Hemen işe.
Hemen işe gidelim.
Zengin gel işe gidelim.
Evet hemen işe gidelim. Aa, çok yoruldum.
Benim zaten kahvaltım var.
Aa bakayım bende de varmış. Neyse gideyim bari. Gelsene gel burada yiyelim hadi. Hadi gel yiyelim yemek.
Gerçekten burada mı yiyeceğiz?
Evet.
Aa, ilk defa yiyorum.
Hadi yürü gidelim.
Tamam.
Şöyle kalkayım bari. Ayakkabı açık kalsın. Neyse şöyle inşaata da yakınmışız. Neyse bugün bitiririz herhalde işi.
Evet.
Artık bugün geceyi de çalışalım en iyisi.
Evet.
Hadi gel.
Bak çok azımız kaldı. Bugün 5 saat çalışsak bitiririz.
Tamam. Bitiririz.
5 saat sonra. Neredesin?
Fakir, zengin, neredesin?
Ay Buradayım, gel. Şimdi parayı ben eve koydum. Hadi gel evde vereyim sana parayı.
Tamam.
Koş koş. Hem sana bu evi verdim. Senin olabilir. Parayı bana verebilirsin.
Tamam.
Bak bugün 5 saat çalışınca hallettik. Gece saat 3 ya. Hadi gidelim uyumaya. Bu evde değil, bu evde.
Tamam. Ha, geliyorum zengin.
Al sana dur vereyim bugünkü. Bunlar. Şimdi bana verin, ver bana bunları, evi sana veririm. 5 tane sadece ver. Tamam, bu kadar yeter. Ev senin oldu. Dur gel gir gir.
Bugün o eve yatacağım.
Git sen orada uyu.
Of. Geldim. Uyumaya. Ha, sabah olmuş. Şunu şöyle. Evet arkadaşlar, bir
Videonun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Hadi arkadaşlar bay bay. Dördüncüsünün gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bay bay.